Bugün hindi boynu çorbasının tarifini vereceğim. Bir tane hindi boynu kullandım. Üstüne ılık su ilave ettim. Üstüne geçecek kadar. Kaynatmaya bıraktım. Aşağı yukarı yarım saat 45 dakika. Bu arada 2 bardak un, bir tane yumurta, bir bardak su kullandım burada. Aslında yarım su bardak yeterli. Fazla kullanmışım. Sonradan üstüne un ilave ettim. Burada hamur yoğuruyoruz. Yani makarna hamuru gibi. Hamur önce dağınık olabilir, hiç sorun değil. Hamuru güzelce tezgahta toparlayabiliriz. Güzelce devam yoğuruyoruz. Tuz da ilave ediyoruz tabi. Yarısını da kullanabilirsiniz. Ben 2 çorbalık kullandım. Ve devam yoğuruyoruz. Sert hamur halini alasıya kadar. Bildiğiniz makarna hamuru nasıl isterseniz, siz kendiniz nasıl hamur yoğuruyorsanız, hangi malzemeyi kullanıyorsunuz size kalmış. Ben böyle yapıyorum. Sonra güzelce pazı yapıyoruz. 6 tane pazı çıktı. 3 tanesini kullandım. Ve güzelce rulo yapıyoruz elimizin altında. Sonra kesiyoruz. Büyüklüğü, şekli, her şey size kalmış. Bizimkiler böyle seviyor. Ben biraz büyük kesiyorum. Küçük sevmiyorlar. Normalde küçük yaparlar bunu. Çok küçük. Böyle minnak minnak keserler. Bizimkiler biraz daha böyle orta boyda seviyorlar. Böyle kesiyoruz. Sonra bir tepsi, unlu tepsiye alıyoruz. Arada böyle harmanlıyoruz ki birbirine yapışmasın. Sonra tencerede bir soğan kesip güzelce kavuruyoruz. Bir tane biber, bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası ilave ediyoruz. Devam kavuruyoruz salçanın kokusu çıkasıya kadar. Hindi boyunlarını içine ilave ediyoruz. Bunlarla beraber tekrar kavuruyoruz. Hindi boynunun suyunu ilave ediyoruz. Süzülmüş suyu. Üstüne sıcak su ilave ediyoruz. Kaynayan suyun içine kestiğimiz hamurları ilave ediyoruz. Tuz, damak tadınıza göre istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. Sonra servis yapıyoruz. Üstüne biraz maydanoz ilave ediyoruz. Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.